Merhaba arkadaşlar, bugün arkadaşımla beraber kupa kasacağız. O zaman başlayalım. Evet arkadaşlar, başladık. Bu ilk Brawl Stars videom. İkinci, üçüncü istiyorsanız bir abone iyi çok görmeyin. Aboneyi çok görüyorsunuz, bir like çok görmeyin. O yüzden arkadaşlar like atabilir, like atmak isteyen like atabilir. Çünkü 50 abone olmak istiyorum arkadaşlar. Lütfen beni 50 abone yapın. Evet arkadaşlar, başladık şu anda maça. Ben Edgar'la girdim. Niye girdim? Anlamıyorum hala. Öleceğim şu anda. O aramalar için özür dilerim arkadaşlar. Ha, bu arada arkadaşlar o kız gördüğünüz şey benim değil. Telefon da benim değil arkadaşlar. Hiç telefon kimin olduğunu da söylemedim. Benim değil arkadaşlar. Şimdi başlıyoruz, devam ediyoruz. Oo. Vurulmasaydım orada iyiydi ya. Ben şunu bas. Şöyle. Şunun üstüne atlarsak ikisini de aldık. Mükemmel oynuyoruz arkadaşlar. Sadece bir Mortis kaldı. Onu da aldık. Mükemmel. Evet arkadaşlar. Bir dahaki oyuna da yazın. Troll yapalım mı arkadaşıma? Onu yazmanızı istiyorum. He, ben yeni bir grup kurdum. Yani ben kurmadım. Kardeşim kurdu arkadaşlar. İsteyen gruba, kulübe katılabilir. O zaman devam edelim. Evet arkadaşlar, bunu seçiyor diyor da. Hı, tamam. Şey, bu kupalı değil. Arkadaşlar başladık. Knockout. Knockout'a ben niye Edgar'la girdim ya? Tamam, bu ara bir şey olmaz. Kasmış, puan kasmış. Hem puan kasmış oluruz. Hayır, ölme ya. Ya benim kafam ya. Ya nasıl ölürüm ben? Öbür tur başka bir şey alacağım arkadaşlar. Yok yok yok, bu tur hemen öldü. Öldü.
Hangi ilde yaşıyorsunuz onu chat'e yazabilirsiniz arkadaşlar. Ah, bassana. Uf, çıldıracağım. Hop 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 hop. Ya bassana. Uf, ya. Uf, vallahi çıldıracağım. Aramayın işte. Çıldıracaklar ya. Ya arama arama ya. Devam edelim arkadaşlar. Ne alayım? Spike iyidir. Evet arkadaşlar, bir hatırlatma daha. Lütfen abone olun. Canlı yayına girmek istiyorum. Canlı yayında sizinle, yani abonelerimle beraber kupa kasıp vs atmak istiyorum arkadaşlar. 50 abone olursak canlı yayında Piper şey olacak. Piper vs olacak. İsteyen bana short videosundaki şeyden ulaşabilir. Gene konuşurken aldım. Short videosu atacağım. Brawl Stars'la ilgili. Brawl Stars'la ilgili short videosu atacağım. Orada kendi adımı şu anda görüyorsunuz. Hatta birazdan göstereyim, short videosu çekmeye gerek yok. Uf, hayır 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 hayır, hayır. Tamam. Abi öldüm ben ya. Nereden geliyorsun? Gelme. Gelme. Gray. Gray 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 gray. Öldürdüm. Uf. Abi yapma. Yapma. Gitti ya. Gitti. Pislik ya. Ne güzel kasıyoruz arkadaşlar. Ne yapıyor ki ya?
O zaman arkadaşlar tek kasayım. Tek kasacağız arkadaşlar o zaman. Arkadaş gelmiyor çünkü. Tövbe estağfurullah. Hala Zerret kanalın şeyinde. 16 kişiye düşmüş. Aa. Herhalde kupa kasmıyorlardı. O yüzden ben şu Halit'i geçmem lazım. Halit'i geçsem belki arkadaş alır geri kupa. O zaman biz başlayalım. Ben başlayayım yani. Evet, tek. Ben kardeşim ya. Her şey ben short videolarında falan paylaşıyorum. Zerret kanalın adı arkadaşın. Çağırmayacağım daha arkadaşlar yani. Zerret'e abone olmayı unutmayın. Tabi biraz şu anda beni kızdırdı da. Abone olanlar çıkıp geri girsin, sinirlensin 19'a düştüğü için. Belki 19, 25 de olabilir. Bu kadar gelişmedi ama. En son 21'de Grey'de ölmem bak. Allah. Yoksa oyunu bırakacağım. Ya arama işte, arama ya. Arama. Sinirim için özür dilerim arkadaşlar. Biraz önce sinirli bir oyundan çıktım. Şey oynuyordum. Valorant. Valorant'ta iki kere üst üste kazanmanın üstüne vuramıyorum. Vallahi sinirliyim ya. Üst üste iki kere kaybettim. Sonra 15 dakika AFK kaldım. Onun üstüne çok sinirliyim arkadaşlar. Edgar'la gireceğim. Edgar daha kolay kasılıyor. Ben kupaya bakmıyorum arkadaşlar. Ben karakter sayısına bakıyorum. İlk 50.000 olmadan tüm karakterleri olsa oyunu bırakacağım. Daha kupa kasmaya gerek yok zaten arkadaşlar. Uy. Vallahi çıldıracağım ya. Dediğimde Bu vurur beni. Bak ben dedim. Lan oğlum. Tamam gidiyorum ya. Vurma. Uf, tamam mükemmel. Abi tam sen ona git. Git ona git. Beni görme, ben yokum. Ben yokum. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Bekle, göstereceğim sana. Gel gel. Gel. Lan oğlum nasıl görüyorsun lan? X-ray falan mı var? Nasıl atacağını düşünüyorsan da. Oh! Vallahi sinirlendim. Bir dakika, bir dakika. Bir dakika. Tekrar oyna. Tekrar oyna. Tamam arkadaşlar, sakin olacağım. Daha sakin olacağım. Daha da sakin olacağım. Daha dikkatli oynayacağım. Gelir bir tane. Oh, i3. Tamam, mükemmel. i3 mükemmel bak. Doldur şunu. Ya tek de doldursa ya. Mükemmel olacak da. Gel buraya. Gel buraya. Edgar'la arkadaşlar. Olmuyor, tek aldım arkadaşlar. Aa, bir tane daha Edgar. Mükemmel. Merhaba. Merhaba. Edgar. Merhaba kardeşim. Uf. Bak şimdi. Aa, Edgar. Edgar Edgar'a karşı. Oo kardeş. Uf, tamam mükemmel. Şunu al çabuk. Tamam mükemmelim. Doldur. Abi! Sinir olacağım vallahi ya. Lan bir tanesini çöp ettim ya. Çöp ettim ya. O bu mu? Yok yok, ben buna bağlaşmam. Bağlaşayım mı arkadaşlar? Hayır hayır. Hayır ya. Üçüncü oldum. Tamam, o da iyidir. Gene iyidir. Oh, tekrar oyna. Bu sefer birinci olacağım arkadaşlar. Birinci. Birinci olursam arkadaşlar abone olun. Birinci olursam abone olun arkadaşlar.
Gel lan.
Çık.
Ne yapıyorsun lan?
Kanala video diyorum. Çık. Oo.
Hadi.
Of tamam, mükemmel. Mükemmel, tamam, çok güzel. Gale sen de bana gel. Sen de bana gel. Gel gel. Gel gel. Sona kadar arkadaş olalım. Heh. Kafada şeker. Takıldı. Hayır. Hayır. Gale. Gale gale gale. Benim için birinci ol. Hadi bakayım. Destansıdan bir şey çıkmıyor. 13 çok güzel. Şunu açayım. Oo tamam 10. 10 elmas, 10 elmas, 10 elmas, 10 elmaslar. Tamam, mükemmel. Kaç elmasım takımdan çıktı? 21 elmasım olmuş. 21 elmasla da hiçbir şey alınmıyor ki ya. Bakayım böyle şurada. Aa 70 paket. Ay 70. Oyuncu simgesi, oyuncu simgesi. Hiç iyi değil. Şu 720 çok güzel bir şey ya. Aa 500. Oo çok güzel kostümler lan bunlar. Spike'ın şurada yok. Spike niye var? Aa 390'a düşmüş lan. Lan 390. Yeni karakter alabilirim. 390 çok ucuz. Uy arkadaşlar ya. Çıktı o da. Hadi başlayalım. Bu sefer birinci oluyorum arkadaşlar. Birinci. Birinci olursam abone oluyorsunuz. İkinci olursam like atıyorsunuz. Üçüncü olursam da bilmiyorum, şeyler yapın işte. Dördün aşağısı olmayacağım için sıkıntı değil. İki olursam like'ımı alırım. Ha, üçüncü de hyper like. Like attıktan sonra çıkıyor arkadaşlar. Bunu da yeni öğrendim ben de. Vurma ya. Oraya kadar da yetişmiyor. Kerem. Kerem Aktürkoğlu. Kerem Aktürkoğlu. Öldü mü Kerem Aktürkoğlu?
Ulan nasıl 5. oluyorum ya? Tam bir dakika, tekrar tekrar arkadaşlar, tekrar yapıyorum. Tekrar. Her şey gene aynı. Birinci abone olmak. Birinci olursam abone oluyorsunuz. İkinci olursam like atıyorsunuz. Ay, ikinci olursam hyper like atıyorsunuz. Üçüncü olursam like atıyorsunuz. Tamam arkadaşlar. Oh, birinci oluruz inşallah. Şimdi bunu direkt bas. Bu gelene kadar şunu da alsam tam hızlandı. Tamam, mükemmel oynuyoruz. Hop, gelme gelme gelme. Ems gelme, Ems'e. Ems Ems. Ems hemen ölemem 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 ölemem. Hayır. Uf, uf, tamam tamam, mükemmel oynadım, mükemmel. Tamam. Tamam, çok güzel. Ama şunu öldüremem ya. Benim canım biraz. Gelme gelme. Gelme. Sıkışma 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 abi. Ben geçti. Ben ölmeyeyim. Şimdi arkadaşlar. Up, kaç. Tamam, mükemmel. Tamam tamam, çok kaç. Güzel. Oo. Git ona git, ona git. Ona git. Ona git. Heh, tamam, mükemmelsin. Adamsın. Adamsın buz ışık yılı. Buz ışık yılı bana. Bana tekrar gelme ya. Buz ışık yılı orada canını götürecek. Ah. Hadi ya. Hadi gelme. Gelme. Gelme gelme. Abi gelme. Of, kaç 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 kaç. Ulan yeter ya. Bir şey yapmıyoruz yapmıyoruz. Allah Allah. Şurada da bir kill. Mükemmel. Mükemmelinden bir kill. Bedava iki yük. Şurada Frank var. Şu baktığım yönde. Frank oradan çıktı. Ebru. <laughs> Ne alaka lan? Oğlum Ebru ne alaka? Tamam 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 tamam. Tamam tamam. Uf, tamam tamam tamam. Bak. Sadece senin yanına geleceğim. <laughs> İşte bu. Abone olun. Abone olun arkadaşlar. Abone.
Bakın birinci oldum. Abone olun lütfen arkadaşlar. Abone. Arkadaşlar kaç alıyoruz? 4000. Kaça kadar? 14'e kadar yükseldik. Mükemmel, tamam. Elmas gelirse gene. Şunu al. Şunu al. Önden. Sonra başka şunu al. Şunu al. Evet arkadaşlar, size önemli soruyu soruyorum. Ronaldo mu Messi mi? Ronaldo mu Messi mi? Ronaldo diyenler Ronaldo yazsın, Messi diyenler Messi yazsın arkadaşlar. Nurteret Masum. Onu veriyorum arkadaşlar. Şuraya girin. Ha, yanlış girdim. Süpersel çık. Nurteret Masum arkadaşlar, beni arkadaş ekleyebilirsiniz. Bu da QR kodu da açıyorum. İsteyen QR girebilir. QR kod bekliyorum arkadaşlar. Kapatıyorum. Kapattım arkadaşlar. O zaman tekrar başlayabiliriz. Ama başlayalım. Devam devam devam. Şu karakteri almak çok istiyorum. No yazan var ya. Adını da bilmiyorum ki ben. Çok uzun zamandır oynamıyorum. O tamam. Tamam, bunda da birinci oluruz. Birinci olursak gene abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Abone olmazsanız da hakkınız helal olsun. Ne diyeyim ben kardeş, yani abone olmak istemiyorsun belki. Olmak istemiyorsan olma. Yani ben öbürleri gibi abone olacaksın filan diye çıldırmıyorum. İkisi birden nasıl? 5'in 6. oldum ya. Bir çok fazla ya. Çok fazla aldık. Vallahi bir oyunu bitirdi ya. Eymen bakın. Ne oynuyorsam Mortis oynayacağım. Ama savaş topunda Mortis oynayacağım. O zaman başlayalım.
Evet arkadaşlar, başladım. O tamam, karşıdakiler çok güçlü değilse tamam. Oo, bizde ay bir var vallahi ya. Pro mu ki be? Hayır. Hayır. Onu beni almamı bekle. Bana gel, bana gel, bana at. Kes, sen nasıl öldün? Hayır, sorabilir miyim? Bilmiyorum Aybir'i nasıl yaptıysa. Belki de çok eskiden yaptığı bir şeydir. Adamsın. Tamam, o zaman bu sefer de ben gol atacağım. Ya! Ulan benim golümü çaldı ya. O zaman arkadaşlar burada bitirelim. Burada bitirelim arkadaşlar. Arkadaşıma troll videosu gelmesini isteyenler yazsınlar ve Ronaldo Messi, Ronaldo Messi mi diye yazsınlar. Allah'a emanet.